Hepinize merhaba arkadaşlar. Kristal Studio kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun efsane konusu çizim challenge'ları. Elbette ki aranızdan bazıları
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi diyebilir.
Size konumuzu şöyle bir özet geçeyim. Telefonumdaki çarkı uygulamasından çeşitli çizim challenge'ları seçtim. Ve bu değişik çarkım çizmemin nasıl yapılacağını, çizmemin nasıl bir konusu olacağını ve çizmemle ilgili her şeyi belirleyecek.
Hazırsanız
Çayınızı kahvenizi alın ve Adal abimizin dediği gibi bezinizi de bağlayın. Evet arkadaşlar, challenge'ımızı ilk çarkımızı çevirerek başlıyoruz. İnşallah en baştan <laughs> zor bir şey gelmez. Ha, iyi, rastgele karalayarak yeni bir şeyler çıkararak çiz demiş. Hadi o zaman başlayalım. Ibis Paint'e geldik. Şöyle şuradan karalasam, şunu şuradan <laughs> geçirsem. Aslında böyle tam yana bakan bir kadına benziyor. Mesela şuradan kafasını yapsam, buradan ayarlasam. Heh, bu bence bir karalama için gayet yeterli oldu. Bir yandan bu kadına isim bulasım geldi ama bulamıyorum. İsterseniz yorumlara isim önerisi yazabilirsiniz. Evet, ilk resmimizi böyle şekilde tamamlamış olduk. Aslında aşırı detaylı oldu. Yani belki çizgileri biraz da ince yapsaydım da olabilirdi. Ama bu da hiç fena olmadı. Evet, daha fazla uzatmadan diğer challenge'ımıza geçelim. Vesilemiz şeyimizi dağıtalım ki tekrardan çıkıp bizi rahatsız etmesin. Haydi bismillah. Ha, arkadaşının önerisiyle çizim yap. Arkadaşımın temaları bunlar. Hadi bakalım, hem bir yandan matematik, coğrafyasal ya da bilimsel şekilde karıştırmaya çalışacağım. Aynı zamanda kendi fantastik detaylarımı ekleyeceğim. İkinci resmimizi de çok şükür bitirmeyi başardık. Geriye şu an 3 tane challenge türümüz kaldı. Gerçekten final anları gibi çok merak ediyorum ne çıkacak. Couple karakterlerini yan yana çiz. Bu challenge konumuz için ben çok güzel bir ship belirledim. Hani son birkaç gün önce yayınlamıştım galiba. Demansia adında bir evrenimin karakterlerini yayınlamıştım. İşte orada anlattığım Joey ve Alex'in <laughs> sevgili olduğunu da buradan öğrenmiş oluyorsunuz.
Aslında bu bazı yerlerde gördüğümüz duygusuz şövalye ve onun tatlı prensesi tarzında bir ship. Yani çoğu zaman klasik yakıştırdığımız Emo Man Plus Her Pretty Girl tarzında bir şey oluyor. 6 sezonluk oluşturduğum Demans evreninde bu ikisi birinci sezonda tanışıp ikinci sezonda sevgili olup 3. 4. 5. 6. sezonda da birlikte oluyorlar. Yani bence karakterlerin duruşları yani gerçekten böyle bir durumda olsalar nasıl tepki vereceklerini de gösteriyor aslında. <laughs> Ve burada Joya'nın bakışını çizerken o kadar çok güldüm ki kendimde. Bir de Alex'in o anki ciddiyeti ve yanaklarının kızarma hissi de bana çok <laughs> hala komik geliyor. Yani izlerken bile gülüyorum. Evet arkadaşlar, sonunda bu resmimiz de bitti. Şimdi diğer <laughs> resmimiz için challenge çarkımızı çevirmeye devam edelim. Son iki tane challenge'ımız kaldı. <laughs> Hadi bakalım ne çıkacak. Bu sefer daha da çok merak ediyorum. Haydi bismillah. Kağıttan bir eskiz yapıp dijitalde resmi tamamla demiş bu şeyde. İtiraf edeyim, çok üşengeç olduğum için eskiden yaptığım bir eskizi de dijitalde line artlayıp boyayıp tamamen yapmaya çalışacağım. Yani bu da öylesine yaptığım bir şeydi sınıfta teneffüsteyken. Yine fazla zaman kaybetmeden resmin üstünden geçip yapmaya başlayalım. Ya burada da yine Demacia'dan
Gerçekte eklenmemiş parodi sahnesi gibi.
Yani burada kendi karakterini tanıtayım. Şu kapşonlu olan, gözleri mor gibi olan karakterimizin adı Eres. Kendisi tam Azrail'in çocuğu tarzında bir karakter. Arkadaşlarım ilk başta ilk tasarımında bunu erkek sandığı için o yüzden göz renklerini ve kolye rengini birazcık böyle daha böyle morumsu bir tona kaydırdım. Aslında bu karakter hakkında da Eres diye biri yok aslında. Bu Joya'nın kız kardeşi olan Imoya'nın kendini kötülerin arasında kılık değiştirmiş hali olarak düşünebilirsiniz. Zaten seri içinde ikinci sezonda yani kendi kafamda tasarladığıma göre Emoya ve Juliet sevgili olacaklar. Yani bu ship de tam şey ship'i. The Clever Man and Her Emoy Girlfriend <laughs> tarzında oluyor. Kendisi normalde esir tutuluyordu ve kaçmayı başarıp kılık değiştirip kendini başka bir gibi gösterdi. Sonrasında onun gerçekte kim olduğunu anlıyoruz. Neyse, bu resim de bitti çok şükür ki. Sonunda sanırım bir challenge'ımızın kalmış olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, sonunda bu challenge şeyimizi de artık bitirerek videoyu tamamlayacağız. Yani burada direkt komik bir pozu bulup o pozu kendi karakterlerinde çiz demişim. Yani bunun için Pinterest'ten duruş referansları bakmaya karar verdim. Yani bir sürü abidik gubidik şey var ama inşallah yani videomuza uyacak bir çizgi bulabiliriz. <laughs> Ya bunlar nereden çıkıyor yani hiç bilmiyorum. Ama bir sürü garip grup şey var. Yani iki kişilikli böyle adam akıllı yani görünebilecek bir poz olsun benim için yeter aslında. Ya yok ha. Şu poz güzel. Şu pozu kullanabilirim. Hem karakterler için yakışacak gibi de olur.
Yani bu <laughs> komik bulduğum pozu da şey yapacağım biraz. Yani My Crossover Characters tarzında, yani şöyle benim kafamda belirlediğim 3 tane, yani seri olsun diye kafamda kurguladığım 3 evren var. Legends of War, Yin Yang ve bazı videolarında bahsettiğim Demansia evreni var. Yani burada da böyle farklı iki evrenden birbirine çok benzeyen karakterlerin böyle eğlenceli duruşlarını ele almak istedim. Mesela Demacia'dan size hiç bahsetmediğim Zip'i koydum mesela. Birinci sezonda kötü, ikinci sezonda da kötü <laughs> ama yani üçüncü sezonda yani anti karakter gibi olsun, dördüncü de artık yani iyi bir karakter olup aramıza katılıyor. Eduardo da yani Suhan adında bir gezegenden gelen bir uzaylı ve yani çoğu zaman bizim aramızda oluyor. Bazen arkamızdan bıçaklayacakmış gibi oluyor ama gayet iyi bir karakter. <sighs> Evet, sonunda çizimler bitti. Ben de bittim. Umarım bu çok uğraştığım videoyu izleyenler abone olmuş ve like atmışlardır. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.